Lak lak lak. Hadi topla oğlum, topla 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 topla. Topla topla. Hoppala. Oh. Nasıl alamadım ben? Hayret içindeyim. Oh. Hoppala. Lak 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 lak. Barayna. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hayır, hayır, hayır. Bir tane kaldı, öldüm. Lanet olsun. Hoppala. Hadi bağcılar. Köşe başında bekliyor bu ayanlar. Belki bıttı burada. Bağcılar. Uf, yalnız çok çok çok, ah, lanet olsun. Lanet. Güzel bir araba çıkmadı ki. Ha, tamam, bu Tron'daki şey. Uf. Direkt yapıştı. Belanı. Okey. Bak, sakin ol. Sakin. Bak. Nasıl alamadım ben onu? Hı. Hadi bakalım. O. Yeter lan. Tamam, hadi görüşürüz birader. Hadi bay bay. Allah Allah. Ha, tamam. Yok artık. Bebek arabası beni öldürdü. Tamam, bu arabayı çok seviyorum. Hayır ya, yine bir tane kaldı, öldüm. Hayır, bu sefer izin vermeyeceğim. Bu sefer yeneceğim. Yes. Görev tamam. Bunu al. Evet. Bir kişilik öylesine oynayalım. Dol bakalım nasıl bir şey. 5 gol at. Bu çok güzel. Bu çok güzel yapmışlar bunu. Yok artık. Ters düştüm. Çüş. Kendi kaleme rövaşatayım. Bu gol babama gelsin. Hayır. Yes. Gol. Gol. Hayır.
Yapıştım kaleye. Hayır. <clears throat> Takla attırdım. Hayır, hayır. Ben yemeyeceğim dostum. Sen yiyeceksin. Kaldır. Hoppala. Çok güzel panenka kaldırdı. Ama ben her zaman gibi Allah uçayırım. <clears throat> Hayır. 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 90'a atılır mı? Ah, ben köşeye sıkıştırdım. Uf. Havada vurdum. Yalnız bu oyun çok sardı. Hayır. Hayır. Yes. Hayır, atamaz o. Heh. Helal helal. Hoppala. Hadi bağcılar. Goodbye. Hayır olamaz. Hayır olamaz. Hayır olamaz. Vurdu gol. Çok güzel burun. 4-4. Çok önemli bir maç. Hayır. Hayır. Gol. Yes. Yendik. Evet arkadaşlar, bugünkü Driver Health videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Önce bitirdiğim.